Yeni bir videoda XO kaydı hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir video çekiyoruz. Ben daha biraz önce Frank'i aldım. Bakın burada Frank duruyor. Daha biraz önce 6 elması aldım. 6 elması bakın. Evet, tamam. Şimdi hemen arkadaşlar. Sizin de göreceğiniz gibi tek hesaplaşmaya giriş yaptım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, herkes kırmızı takım, bir tek ben mavi takımım. Yani herkes kırmızı takım. Frank yeni aldığım savaşçı. Al bakayım sen şunu. Al bakayım. Al bakayım. Mandy miydi o? Mandy'ymiş. Mandy'ymiş. Barley. Al bakayım sen şunu. Dondurayım seni. Sen de kök puanlarını da aldım. Sen de köklerini de aldım. Barley'cim hiç de kusura bakma. Ya bak. Piper var arkadaşlar yani. Piper denen kızı ben hiç sevmiyorum. Arkadaşlar canını dolduruyor bu kız yani. Sürekli yani diyorum ama yani. Sürekli canını dolduruyor. Kazandın diyor, kazandın diyor. 7. kademeye kadar geldim diyor. 7. kademeye kadar geldim diyor arkadaşlar yani. Bu elmasa sen benim ne alacağımı düşünüyorsun yani. Şuna bak. Bir de hemen aç. Roblox sanırım hem Spike ya da sen de.
연락하지 말고 특히 이 계획은 우리 회사
Bakın sen bir sesi var. Bakın şimdi.
걱정 마세요. 우리는 그 가게는 처음부터 그
Bu sendeydi. Bakın ama.
철저한 연습하셨으니까
Spike'ın hiç sesi yok. Efsane bir savaşçı arkadaşlar. Ay. Çatlara patlara. Durun bir.